Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Deniz ve bugün sizinle Brain Rot oynuyoruz. Bu videoyu kimse beklemiyor çünkü ben de söz vermedim. İcar. Ciğer. Hello İcar. Gelin arkadaşlar. Size basemi göstereyim. Gelin arkadaşlar, size basayı göstereyim. Evet arkadaşlar, burası şöyle benim basam. Şöyle gelin, üst katta da var. Arkadaşlar hemen şöyle şuraya küçük bir ordu kurdum. Bunlar beni koruyor. Bir dakika arkadaşlar, İcar'a gideceğiz. Yani İcar dinin basesi. Arkadaşlar e, takaslara açığız ama sadece bu sunucuda yaparım. Yaparız. Onu söyleyeyim. Hemen gidiyoruz bizim İcardi'nin basesine. Burada Jojo Fanto ordusu. Burada Jojo Fanto ordusu. Şurada da şöyle petler. Abi de şurada çalıyor. Zaten ona özel bir tane şey yaptım. Abi diyorum çünkü sekizinci sınıf. Buradan da ona selamlar gönderiyorum bu videoyu izleyecekse. Şöyle burada bir Odin'in iki Tralalita Tralala, bir tane Transito Turbo üç bin var. Burada bir tane Giraffa, burada da Las Vaquitas Saturnitas var. Bu eventi biz yapmıştık. Ar- Şimdi abinin basesini gezeceğiz. Abi senin basaya geliyor. Evet arkadaşlar, burada şöyle petler var. Hiç böyle bakmayın. Ee, şuradaki Job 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 Sahur gözükmüyor. yedi M veriyor. Şuradaki de iki nokta dokuz. Şöyle üst kata çıkalım. Sürpriz. En üst sürpriz.
Arkadaşlar şöyle burada da bir tane Los kombinasyonumuz var. Ama bundaki en değersiz ve en nadir olanlardan pipet. Evet. İşte bomba yer geliyor. Like like like. Like butonunu kırın. Like butonunu kırın. Butonunu kırın. Like butonunu kırın. Ve pata bim bim pata bom. doksan M. altı nokta yedi M. altı nokta yedi altmış yedi M, altmış yedi M, doksan M, yirmi yedi M. Abone olmayı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Devam edelim. Ah hadi ama. Evet arkadaşlar. Evet şimdi çark çevireceğiz. Geliyoruz, geliyoruz. Alma abi. Dur. Para gidiyordu. Az daha para gidiyordu. Petin var. Abi Z beşin senin petin var. Değerli, bayağı para veren daha lazım. Ben de Revit'e uğraşıyorum. Hop ben şöyle kaçayım. Okey. Sen de dursun. Okey, videoyu bitirene kadar sen de dursun. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Takas açığız ama tek bu sunucuda. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar mı acaba? Gelin foto. Evet arkadaşlar, bir tane foto çektim. Arkadaşlar. Kaç. Bas kaç bas kaç bas kaç. Kendimi basaya kilitledim. yüz iki T. Yakınım sana abi. Evet arkadaşlar, galiba videonun sonuna geliyoruz. Buraya şu an yanımda duran abime selam veriyorum. Tekrar söylüyorum, Rebirth'e açığız. Ve de beni lütfen bir yüz bin abone yapın. Tek hedefim yüz bin. Sonra kanalı ister size devreteyim, ister satarım arkadaşlar. Ne istiyorsanız. Benim amacım o YouTube plaketi. Neyse arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Dünt dünt dürüt dürüt düt.